Gastronomi şehri Hatay'da kavurucu sıcakta serinlemek isteyen vatandaşların favori lezzeti damaklara serinlik veren haytalı oldu. Görünümüyle Adana'nın bici bicisine benzeyen haytalı'nın farkı ise buz yerine sütlü dondurma ile sunuluyor olması. Yaz aylarının etkisiyle hava sıcaklarının kırk beş dereceyi geçtiği Hatay'da vatandaşlar aşırı sıcaktan kaçmak için farklı yollara başvuruyor. Kavurucu sıcaklıkların yaşandığı kentte yaşayan vatandaşların bazıları denize ve pikniğe giderken bazıları ise tarihi bölgenin vazgeçilmez lezzeti olan ve damaklarda tat bırakan haytalıyı tercih ediyor. Kentin serinleten yöresel lezzeti olan haytalı, su muhallebisinin küp şeklinde kesilerek gül dondurması, gül şerbeti ve özel malzemelerle hazırlanmasıyla hem ferahlatıyor hem de tatlı ihtiyacını karşılıyor.
Bu iş babadan kalma
Antakya ilçesinde haytalı yapan Mehmet Hançer, sıcak havalarda vatandaşların serinlemek için kendisini tercih ettiğini belirtti.
ve bu işi kırk bir yıldır yapıyorum. Ee, kırk yıllık uzun çarşı esnafıyım. Abi çok aşırı bayağı sıcaklar var ya. Çekilmiyor bayağı sıcaklar.
Kaç dereceye buluyor abi?
Aşağı yukarı otuz sekiz, kırk, kırk ikiyi buluyor zaman zaman.
Peki abi bu sıcaklıklarda vatandaşlar nasıl serinliyor?
Valla kimi piknik alanlarına gidiyor, ormanlık alanlara, kimi de denize gidiyor. Gitmeyen de hepsi de doğru uzun çarşıya Hançer Usta'nın yanına geliyor. Serinlemeye, haytalı bici bici yemeye, meyan kökü, haytalı bici bici özellikle yemeye. Hem tatlı ihtiyacını karşılıyor hem serinlik veriyor. Su muhallebisi, gül dondurması, gül şerbeti. Tabii ki içindekiler de o da Hançer Usta'ya kalsın. Hem tatlandırıcı hem serinlik verici. Ve öyle bir şey var ki bağımlılık yapar. Bir tane yediğin zaman çok müşterilerimiz gelir. Yok bana yarım tane onu bitiremem falandır. İnar mısın? Bir, iki, üçe kadar hayatımda daha öyle bu kadar güzel haytalı yemeyeyim diye. O kadar güzel haytalımız var. Allah'a şükürler olsun abi. Yazın çok çok güzel oluyor. Çünkü niye? Müşterilerimiz memnun. Biz de memnunuz. Fiyatlarımız da uygun. Hava da çok sıcak. Zaten sıcak olmasa biliyorsun kışın haytalı yenmez. Bu sıcaklarda özellikle Adanalılar, Mersinler diyor ki bizim bicimiz zirve maalesef. Buyursun gelsinler, bunun da tadına baksınlar. Bir de oran tadına baksınlar. Ee, emin olun onu kesinlikle kimse yemez. Mutlaka Hançer Usta'nın yanına gelecekler. Özellikle de gelen de var sağ olsunlar. Olmazsa olmaz dedikleri haytalı bici bici Hançer Usta'da yenir.
Bu aralar havalar çok sıcak. Hatay'da inanılmaz bir sıcak var. Bu sıcaklarda Hançer Usta'nın haytalısı yenmeden olmaz. Sıcak havaların serinletici en güzel, en lezzetli şeyi haytalıdır. Adanalılar bir de bizim haytalımızı denesinler, öyle karar versinler bence. Evet, haytalı hem kan şekerini dengeler hem de serinlik verir.
Peki içinde neler var abla?
İçinde nişastayla yapılan bir ana malzemesi var. Hamuru var bunun. Sonra üzerine de gül dondurması var. Serinleten bir lezzettir. Hmm.
Hançer Usta'nın yeri güzel olur.